Arkadaşlar sizlerin de bedava kasa açabilmesi için bu videoda 3 kişiye 3 euroluk topskin bakiye kodu veriyorum. Çekilişe katılmak için videoyu beğeniyorsunuz, kanalıma abone oluyorsunuz, ardından Instagram kullanıcı isminizi de bu videoya yorum olarak yazıyorsunuz. Ben de kazanan 3 kişiye 3 euroluk kodları bir sonraki videonun sonunda veriyorum. Katılacak herkese bol şans. Selamlar sevgili arkadaşlar, yeni bir topskin videosuyla daha karşınızdayım.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night.
Son çıkardığım bütün bıçakları sattım, sitede olmadığı için çekemedim. Şimdi yeni bıçaklar çıkartıp onları envanterimize çekmeye çalışacağız. Biliyorsunuz 70.000 TL değerinde efsane bir envanter dizdim ve bu envanterin videosunu da yeni kanalımda paylaştım. Açıklamanın ve yorumun en üstüne o 70.000 liraya dizdiğim CSGO envanterinin videosunu koyacağım. Lütfen o videomu izleyip beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi yepyeni bir kasa gelmiş, onu gördüm. Biliyorsunuz bu kasa gelmişti 7 dolarlık. Şimdi aynı kasanın 5 dolarlığı gelmiş. Şöyle 4 tane açarak videomuza bir girişimizi yapalım. Allahu Ekber diyorum arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz eldivenin ölüsü 500 dolar. Yani savaş görmüşü 400-500 dolar arkadaşlar. Umarım çıkartırız diyeceğim de. Galiba imkansız ya. Ama cidden duruşu böyle bir şey yok ya. Cidden harika bir duruşu var. Bir keresinde kullanmıştım çünkü oradan biliyorum. Şimdi açtık. İlk kasadan kâr eden... Oğlum Gungnir falan var. Bu nasıl bir kasa? Gungnir'le şu eldiven var ya, o kadar güzel olur ki. Ama işte çıkarabilecek miyiz orası meçhul. Biraz açalım abi. Kasayı bir test edelim. Eğer katlatırsa devam ederiz. Uuu, fuck. Beyler inanamıyorum. İnanamıyorum. Daha 5-6 kez açtık, bıçak geldi. Yeni kasadan ilk bıçağımızı aldık. Şimdi bak bu kasayı bırakmamız gerekiyor. Evrenin bize bir mesajı vardı.
Siktir lan.
Sana bıçak verdi. Bırak git dedi ama ben şu anda bırakıp gitmiyorum nedense. Bak 50 dolar battık. 50 dolar battık arkadaşlar. 330 dolarımız vardı. Şu an 40 dolar daha zarardayız. Bu kasayı bırakıyorum artık. Cidden bak 330 dolardayken bırakmam lazımdı. Neyse bir tane bu var. Şu anda iyi kârdayız diyebilirim. Şimdi bu arada arkadaşlar sizler de bu bedava kasalardan açmak istiyorsanız. Arkadaşlar diyelim ki sizler de Topskin'e bakiye yükleyip bedava kasalardan açmak istiyorsunuz. Sol üstteki para ekleye tıklayıp buradaki promosyon kodu yerine FBB yazarak %35 bonus kazanabiliyorsunuz. 100 liralık bir bakiye yüklemek istiyorsanız eğer FBB koduyla beraber 135 liralık bir bakiyeniz olacak sitede. Yani 35 lira benden ekstra sizlere hediye olacak. Üstüne üstlük bir de şu görmüş olduğunuz bedava kasalardan açabileceksiniz. Ben açayım mesela. Açtık. Bu ucuz kasadan bir şey gelmedi. Hemen diğerlerinden deniyorum. Şunu deneyelim. Açtık. Bundan da gelmedi lan.
Vay arkadaş, normalde 5-10 dolarlık item geliyordu. Bu sefer unlucky oldu. Yapacak bir şey yok. Şimdi şunu deneyelim. 18 cent. Vallahi normalde böyle vermiyor. Bak yemin ederim normalde böyle vermiyor ama unlucky olduk beyler. Hem de bu bedava kasalardan bedavaya açabiliyorsunuz. Bak 2 dolar geldi. 2,5 dolar kazandık mesela. Bak 6 dolar yatırdığınızda sadece bu kasadan 2,5 dolar kazanma şansınız olabiliyor. Tabii güzel bir şeyler çıkarırsanız daha fazla kar ediyorsunuz. Onun dışında diğer bedava kasalardan da bir açalım hızlıca. Bak 3,5 dolarlık AWP çıktı. Bir tane daha açtım 40 cent. 4 dolar. Yani 4 dolar bedavadan geldi yine. Şimdi en sonuncu bedava kasadan açıyorum. Bak 14 dolar bak. 14 dolar bedava kasadan. Bir tane daha açtım. Al 6 dolar. Bak 20 dolar çıkıyor, görüyor musunuz? Bedava kasadan 20 dolar. Gerçekten Topskin'in en sevdiğim özelliği bu arkadaşlar. Lütfen bakiye yatırken FBB kodunu kullanmayı unutmayın. Şöyle Black Wolf kasası çok ucuz ama ben bunu niye açtım onu bilmiyorum. Rastgele tıkladım, bu geldi. Evet, Doktor Ramonov açacağız bir de. 3 tane açıyorum. 70-80 dolar üzeri bir şey gelirse yeterli. Gelmezse devam ki. Şu bıçaklardan asla çıkaramadık. Bak şundan çıkardık ama diğerlerinden çıkartamadık. Derken 2 Asimov geldi, 104 dolar. Süper. Bu iki itemi de bırakıyorum. Onları upgradeleyeceğiz. Şimdi bir tane AK, bir tane Asimov M4 alsak alır mıyız? Vallahi M4 Asimov'umuzu aldık. Hadi 60 dolar. Tamam, yine güzel. Son bir ikili açacağım. Bu kasayı da bırakacağım. Zaten 141 dolarımız kaldı. Bununla da yüzlü bıçak kasası açarım büyük ihtimalle. Biliyorsunuz gayet iyi karlar ettirebiliyor bazen. Derken AWP boom. Umarım Factory'ni falandır diyecektim ama değil. Hiç sıkıntı yok. 173 dolarla da bir şu yüzlü bıçak kasasından 100 tane açalım arkadaşlar. Hadi bakalım. 61'de gelecek Trabzon. İzleyin. Hadi. Hadi. 2 tane bıçak istiyorum bak. 2 tane. Bir tane bile vermezsen çok üzülürüm. 2 tane ver bana. Mutlu ayrılalım senden. Hadi gözünü seveyim. Hadi. Hadi lütfen ya. Artık bir tane ver. Tamam hadi. 2 tane de istemiyorum. Bir tane ver bari bana. İşte korktuğum başıma geldi. Şu anda 40 dolar zarardayız. Bir tane daha yüzde açıyorum tabii ki de. Asla pes etmem ben, biliyorsunuz. Zarar etsem de tüm bakiyeyi kaybetsem. Uy, bir de bıçak. Birinci kasadan bıçak geldi. Hadi bir tane daha gelir bak. Bir tane daha gelir. Tam 50 tane daha var. Hadi. Bir bıçak daha istiyorum senden. Çok bir şey istemiyorum ya. Bir bıçak daha lan. Oğlum bir de geldi, geri kalan 99 tane de çıkmadı ya. Bari yüzde çıksın. Ne diyeyim ki şu anda ne kar ne zarardayız arkadaşlar. Her şey şuna bağlı. Eğer buradan 1-2 tane bıçak alırsam kâra geçeceğim. Bir tane bıçak alsam bile kâra geçeceğim. Ama 2 tane bıçak istiyorum. Ya aç gözlülük de yapmamak lazım. Şimdi bak 2 bıçak istiyorum diyorum. Hiç bıçak çıkmıyor. Ya sen ciddi misin ya? İşte bu. Tamam. 81'de bir tane bıçağımızı aldık. Oy! 84'te de aldık. İşte budur abi. Tam olarak istediğim buydu. Şimdi geri kalan 67 dolar bakiyemizde de dur ya dur. 3 tane de Evo açacağım abi. Bu kasada bazen 10 numara droplar verebiliyor. Kalan 22 dolarla da şu Detroit kasasından açar. Karımızı koyarız abi. Derken Deagle Code Red 26 dolar çöp. Bir tane açalım. Bir tane daha. Bir tane daha. Ya amık.
Bak ya. 8 dolar kaldı abi. Dur 8 dolar kaldı ama şu bonus bakiyemizi de bir kullanalım diyecektim. Kullanamıyoruz. 54 dolar kaldı. Neyse geri kalan 10 dolarımızda bir tane bıçak katlamamız yok mu beyler? Detroit kasasına gelip 3 tane açıyorsunuz. Bir tane AWP Asimov alıyorsunuz ve gidiyorsunuz abi. İzleyin. Bak şimdi. Hadi hadi göt etme lan beni. Bir kez de göt etme lan beni. Şöyle istediğimiz olsun abi ya. Bak 2,5 dolar kaldı. 2,5 dolara kasa açamıyoruz ki. Açabiliyoruz mu? 2,5 dolara ne kasa vardı ya burada da. Chicago açalım hadi. Ah 2 tane açtım. Battık abi. Şimdi Luna'nın zart dediği yere geldik arkadaşlar. 50 doları 70 dolara katlayarak başlayalım. %65 şansımız var. Boom. Geldi. Dur artık. Tamam. Güzel. İlk denememizde başarılı olduk. Hemen ikinciyi de bir deneyelim abi. %66 şans. Buradan tüm Yozgatlı kardeşlerime selamun aleyküm. Güzel. 2'de 2. Artık 100 dolara basma zamanımız geldi. 100 yazalım şuraya. Aha. Şuna bir deneyelim. %65 şans yine. Gelmedi ya. Cidden dönme hızını değiştirmişler. Anlamıyorum anasını satayım. Gelecek mi gelmeyecek mi anlayamıyorum ya. %67 şans. Hadi. Oh güzel. Ucu ucuna geldi bak. Bu sefer ucu ucuna geldi. Güzel. Bir tane daha bastık. %57 şans. Bu da geldi. Harika. Bak ortalarda durmuyor. Ucu ucuna duruyor. Beni bayağı gerdi yani. He. Bir de bu bıçağı deneyelim ya. Çok fazla denedik aynı bıçaktan. Belki de o yüzden gelmiyordur. Bu sefer gelmedi. Abi %68 şansla basıyorum. Gelmiyor. Ben daha ne yapayım ki? Ha bir de bunu deneyelim hadi. Hadi bu da gelmesin. Bu da gelmedi. Ananın. Vallahi arkadaşlar cidden şu anda sıkıntılı durumlardayız ha. Haberiniz olsun. 150 dolara şunu bir deneyelim. 60 şans. Ya ama var ya. Hayır yani anla. Oğlum bu arada bir saniye lan. Ananı sikeyim, kola bak be. 45 santim duruyor ha. 39 santim ama şu anda kamerada 45 santim gibi duruyor. Neyse beyler boş yaptım. Bayağı gerildim çünkü abi hep battı ya. Hep yaktık ya. Ananın nikahı ama abi bu upgrade niye bu kadar şanssız ya? Ah %50 şans hadi. Bu da gelmesin de ananı laciverde boyayayım. Evet son bir şansımız kaldı. Yine garibanın yüzü gülmedi arkadaşlar. Gülmedi ya. Harbi gülmedi ya.
Garibanın yüzü ne zaman gülür ki amına?
Siktir git. Abi böyle bir şey olamaz. Cidden böyle bir şey olamaz abi. Yine battık ya. Bir önceki videomuzun şimdi çekilişini açıklayacağım. İlk kazanan arkadaşımızı seçiyorum arkadaşlar. Bu arada 70.000 TL dizdiğim envanteri çok beğendiler. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hala izlemediyseniz bu videonun altında bulabilirsiniz o videoyu. Lütfen yeni kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arkadaş da galiba ikinci kez kazanıyor. Yorumları tek tek kontrol ediyorum. Gerçekten şans ya. Vallahi şans. Bak Hasan Sami diye bir çocuk vardı. 3 kez kazandı ve hepsini kontrol ettim. Bir kez katılıyor ama şans moruk. Adamın yüzüne gülüyor valla. Abdullah elendi takip etmediği için yeni bir tane çekiyorum. 10.000 liralık çekilişten sonra herkes takipten çıktı. O yüzden çekilişe katılıyorlar ama boşuna katılmış oluyorlar. Çünkü Instagram'dan takip etmiyorlar beni. Bu kardeşimiz de yine elendi. Görüyorsunuz son videolarda herkes eleniyor. Instagram'dan takibi bıraktıkları için. Bizim de video uzuyor valla. Bak Melih Öz Kocacık.
Öz kocacık. Aha da bu kardeşimiz takip ediyor. Megatronik mühendisi maşallah. Maşallah. Son kazanan arkadaşımızı da seçtim. Bakalım kim olacak. Zula kralı. Kardeşim ben de Zula oynuyorum. Zula altının biterse yaz bana. Güngör 239. Bu kardeşimiz de yine takip ediyor. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.